Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'de Türkiye ile İsrail arasında sıcak bir çatışma yaşanma ihtimali iddialarını değerlendirdi. Bakan Fidan, Suriye'de İsrail de dahil olmak üzere hiçbir ülkeyle çatışma niyetlerinin olmadığını söyledi. Fidan, herhangi bir sıcak çatışmanın önlenmesi amacıyla İsrail'le teknik düzeyde görüşme yapıldığını da duyurdu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye ile İsrail'in Suriye'de sıcak çatışma girme ihtimali olup olmadığı sorusuna şöyle cevap verdi. Suriye'de herhangi bir ülkeyle çatışma niyetimiz yok diyen Fidan, biz bize saldırmayan hiçbir ülkeye açıktan saldırmayız. Bize komşu olan bir ülkede bize de etkisi dokunacak, zararı dokunacak bir istikrarsızlık alanı ortaya çıkıyorsa biz buna seyirci kalamayız. Bununla ilgili atılması gereken başta diplomatik adımlar olmak üzere adımlarımızı atarız dedi. Bakan Fidan, bölgede herhangi bir çatışmanın önüne geçilmesi amacıyla Türkiye ile İsrail arasında bir çatışmasızlık mekanizması oluşturulmasına yönelik teknik düzeyde temasların olduğunu da dile getirdi. Bakan Fidan'a İsrail'in Türkiye'nin Suriye'de üs kuracağı askeri hedefleri vurduğu iddiası da soruldu. Fidan, bizim Suriye'de vatandaş olarak bir kaybımız, Suriye'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kaybımız yok. Bizim deklare ettiğimiz bir üs yeri yok, sayıda yok. Ama şunu deklare ediyoruz, biz askeri işbirliği terörle mücadele için başta olmak üzere bir hazırlığımız var diye konuştu. Bakan Fidan'a Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasındaki yüz yüze görüşmenin ne zaman olacağı sorusu soruldu. Görüşmenin ne zaman ve nerede olacağına ilişkin görüşmelerin sürdüğünü belirten Fidan, iki liderin mümkün olan en kısa zamanda bir araya geleceğini söyledi. Bakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye uyguladığı CAATSA yaptırımlarının kaldırılmasına ilişkin çalışmalara da değindi. Bu konuda en yakın zamanda bir gelişme olabileceğini belirten Bakan Fidan, CAATSA yaptırımlarının kaldırılması amacıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin konuyu hukuksal çerçevede incelediğini belirtti. Suriye ve Türkiye arasındaki askeri yakınlaşma İsrail'i kaygılandırıyor. İsrail'de yayımlanan The Jerusalem Post gazetesi son zamanlarda Türkiye ile Suriye arasındaki bağın güçlenmesinin sonucu olarak Türkiye'nin Esad rejimi sırasında kısmen aktif olan T4 üssünde konuşlanarak Suriye'nin hava savunma sağlayıcısı olmak istediğini yazmıştı. Suriye'nin ortasındaki Humus vilayetindeki T4 kodlu Tiyas Hava Üssü son haftalarda Suriye'ye yönelik birkaç İsrail hava saldırısının hedefi olmuştu.